Libya'daki hükümet güçleri, başkent Trablus'un güneydoğusundaki Terhune kentini geri almak için ülkenin doğusundaki gayri meşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter milislerine karşı operasyon başlattı. U M H'ye bağlı isminin gizli kalmasını isteyen askeri bir kaynak, Hafter milislerinin başkente yönelik saldırılarında merkez olarak kullandıkları Terhune kentine birden fazla cepheden operasyon başlattıklarını duyurdu. Hükümet güçlerinin, Hafter milislerini başkente yönelik saldırılarında harekat ve lojistik merkezleri olarak kullandıkları Giryan kentinden Haziran iki bin on dokuzda çıkarmalarının ardından, Terhune, Hafter milislerinin toplanma ve ikmal noktası olarak öne çıkmıştı. B M, dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle Libya'da savaşan taraflara yirmi iki Mart'ta insani ateşkes önerisinde bulunmuştu. U M H öneriyi kabul etmiş, Hafter tarafı da çağrıyı kabul ettiğini duyurmuş fakat dakikalar içinde Trablus'a roketli saldırı gerçekleştirmişti. Libya'da ilk koronavirüs vakasının yirmi üç Mart'ta tespit edilmesinden bir gün sonra Hafter milisleri, başkent Trablus'un yerleşim bölgelerine son dönemdeki en yoğun saldırılarından birini gerçekleştirmişti. U M H askeri birlikleri yirmi beş Mart'tan itibaren, sivillerin hayatını korumak için savunma pozisyonundan saldırı pozisyonuna geçtiklerini ve Barış Fırtınası operasyonunu başlattıklarını açıklamıştı. Hükümet güçleri, on üç Nisan'da ülkenin batısındaki sekiz yerleşim yerinden Hafter milislerini çıkartarak, yaklaşık üç bin kilometre karelik alanı milislerden temizlediklerini duyurmuştu.